Evet, Multiverse Log kanalında Baldur's Gate 3'te 5 dakikada bir karakterle tekrardan karşınızdayım. Bugünkü karakterimiz atıcı. Atıyor. Bir şeyleri fırlatıyor. Adam da fırlatıyor. Elindekini de fırlatıyor. Çizmesini de atıyor. Her şeyi atıyor. Çok uzattım. Peki. Hemen karakterin itemlarını hızlıca gösteriyorum. Hızlı hızlı, seri seri, çabuk çabuk. Buralar çünkü çok vakit kaybettiriyor. Silahlara geleceğim. Bunları geç. Şimdi bu ikisi varsa tabii ki de bu ikisini takın. Daha iyi olur. Bu varsa bunu kuşanın, yoksa kuşanmanız şart değil. Varsa iyi olur. Bu bence şart. Yoksa da bir sürü buraya mızrak doldurun, onları fırlatın. Onun dışında bu şekilde elimden geldiğince basic etmeye çalıştım itemları. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi yapılışına geçelim. Oyun içinde bence 9. seviyeye kadar sabit bir şeyde gidin. Ya Barbar'da gidin ya Fighter'da gidin. Hani onların da atma özelliği var. Ama 9'dan sonra çok rahat bu karakteri oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Barbar'la başlayacağım. Kabiliyet puanlarını bu şekilde dağıttım. Yetenek istediğinizi verebilirsiniz. Devam ettim. İkinci seviyedeyim. Barbar'la devam ettim. Üçüncü seviyedeyim. Alt sınıfa geldim. Başıbozuğu seçtim ve onayladım. Barbar'la işim bitti. Şimdi geçtim düzenbaza. Düzenbazda tabii ki de hiçbir şey değiştirmiyorum. Kabiliyetli istediğinizi seçebilirsiniz. Devam ettim. Düzenbazda ikinci seviyedeyim. Aynen devam ediyorum. Altıncı seviyeye geldim. Düzenbazda alt sınıf hırsızı seçtim ve devam ettim. Düzenbazda da işim bitti. Geçtim. Dövüşçüdeyim. Dövüş stili olarak savunmayı seçmenizi öneririm. Eğer yoksa tek bir silah taşıyacaksanız duelloyu seçin. Büyük silah seçebilirsiniz. Korunma seçebilirsiniz. Seçenekler bunlar bence. 8. seviyedeyim. Full dövüşçü gideceğim bu arada. Fighter gideceğim artık. Devam ediyorum. Aksiyon taşkını aldık. İyi oldu. Alt sınıf olarak şampiyon seçeceğim ki daha kolay kritik vurabileyim. Devam ettim. 10. seviyedeyim. Marifetim geldi. 6 seviye dövüşçü gitmemin, fighter gitmemin bir sebebi var. O da bu şekilde 2 tane marifet seçebiliyorum. Bu benim işime geliyor açıkçası. Burada tabii ki de meyhane kavgacısı seçeceğim. Kuvvetimi 18 yapacağım ve devam edeceğim. 11. seviyedeyim. Fighter'la devam. Ve son seviyem bir marifet daha geldi. Fighter'dan kaynaklı olarak. Burada kabiliyet arttırım diyorum. Kuvvetimi 20 yapıyorum. Onaylıyorum ve bitiyor. Bu kadar. Hadi bir de karakteri fight'ta görelim. Yine 6'ya 1 kapışacağız. Bu arada ırk olarak ben altın cüce seçtim. Onun dışında Karlak, Lazel'da kullanabilirsiniz. Veya istediğiniz bir ırkı da seçebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Altın cücenin özellikleri bana daha iyi geldi. Orada karar sizin. Şimdi ben tabii sinirlenmeyi unuttum. Önce bir kızalım. Çifte silahlanmayı kapatın. Her seferinde tek vuruş yapın yani. Daha iyi olur. Birini tutup bir ötekine fırlatabilirim.
Birazcık kaçacağım. Ve bir de elimdekini fırlatacağım. Bu elimdekini attıkça bana geri gelecek zaten.
Good idea, I think.
Ve etrafına da şok dalgası gibi vurduğu için hepsi damage yiyor. O çok iyi. Şimdi bir de bonus aksiyon olarak da birini alıp atabiliyorum. Tekrar arkadaşını atayım o zaman. Attım mı bir de düşürüyor ha. Şimdi bonus aksiyon olarak attım. Adamı tutup. Bonus aksiyon olarak da elimdekini atacağım. Aksiyon olarak da elimdekini atacağım. Öldüm bunlar. Ve aksiyon olarak tekrardan elimdekini atacağım. Bayağı iyi damage vuruyorum. Şimdi bonus aksiyonla tuttum. Ablayı buna vurdum. Bir de elimdekini fırlatayım. Bu bug'a girdi ya. Böyle bir şey yok burada. Bir de elimdekini tekrar fırlatayım. Öf, kritiklere bak. 18'de bile kritik geliyor işte. Şampiyon dövüşçünün iyi yanı bu. Böylece 6'ya birlik bir fight'ı da yine aldık. Rage'i bastığınızda 2 tane bonus aksiyonla fırlatıyorsunuz elinizdekini. 2 tane aksiyonla fırlatıyorsunuz. Bir de üstüne aksiyon taşkını yaparsanız 2 kere daha fırlatıyorsunuz. Toplamda tek turda 6 kere elinizdekini fırlatabiliyorsunuz. Yine benim beklediğimden çok iyi bir seviyede bir build çıktı bu da. Ben bunu denememiştim. Çok görmüştüm ama fırsatım olmamıştı açıkçası. Beklediğimden bayağı iyi çıktı yine. Tavsiye ederim. Oynayın. Güzel, eğlenceli, tatlı bir build. Özellikle düşmanlarınızı alıp birbirine vurduğunuzda daha da eğlenceli oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa bir öneriniz, tavsiyeniz aşağı yorumlara beklerim. Görüşmek üzere. Bay bay.